Saat gece üç ve ben de gece üçte video çekmem lazım dedim. O yüzden video çekiyorum. Ee, G T A Liberty City Stories oynayacağız biraz. Ee, şu, bu oyunun da bu oyunun bende D V D'si var. Ee, PlayStation iki versiyonunun, bu versiyonun yani. E tabi PlayStation iki olmadığı için oynayamadım. En yakın zamanda bir tane almayı düşünüyorum. Bu içine böyle bir sürü oyunlu. Çeşit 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 eklenmiş. Bakalım. Hayırlısı. Bu Liberty Stories üçün şeyi miydi lan acaba? Bu üç, üç ile alakalıydı galiba bu oyun. <gasps> Amına koyayım oyuna bak. Ah. <gasps> Oğlum bu F P S ne lan? Ananı sikeyim bu F P S. Arkadaşlar bilmiyorum, F P S düzeltemedim. Eve gidelim. Çalan müziğe bakalım amına koyayım. Ee, G T A Chinatown varsa oynarız. G T A e, Vice City Stories oynarız bir ara. Arkadaşlar grafiği en düşüğe aldım. Oyun yine felaket kasıyor. Niye bilmiyorum. Amına koyayım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> İlk safe sür diyordu amık. Orospu çocuğusun ne diyorsun? Ama doğru yani. Şu an orospu çocuğu gibi sürüyorum hakikaten. Ama, ama hani Türkiye'de herkes böyle sürüyor abi, standart. Hatta G T A üçteki bir yere geldik. Aynı G T A üçte benzer bir yere geldik. Ya umurumda değil biliyor musun aga? Niye kadar kız F P S düşük ya? Acaba frame limit mi açık? Arkadaşlar şu an neyse tamam. Devam edelim. Bunu yapmam lazım. This world, there is my family. Never be mad. Hadi tamam, yeter bu kadar. İşimize de yani beyler. Hadi be kardeşim. Bana oyunu öğretiyor ya, siktir git. Ulan ben kaç senedir G T A oynuyorum. Ben bilmeyeceğim G T A'yı. Ben bilmezsem zaten öleyim artık. Nasıl şey yapıyoruz? Oğlum, oğlum ayarlar çok garip ya. Çözemedim amına koyayım. L bir hangisi lan? Ha bu. Ulan oğlum. Nasıl sürüyoruz lan bunu amına koyayım? Ha okey buldum.
Hadi gidelim. G T A üç map'iyle aynı. Zaten bu oyun G T A üçte geçiyor diye biliyorum. G T A üç sonrası.
Watch the goddamn car!
Kes Allah'ını.
Tony, stop disrespecting me and drive like a man, Maron!
Öde grafikler çok iyi ya G T A ya. Abi dur hızlı gidiyoruz işte, daha ne istiyorsun amcık seni. Aç köpek. Bisikle beğenmezsin. Amına koyayım araba patlayacak. Dur. Aa, başka arabada kabul etmiyor. Eyvah eyvah yarrağı yedik. Umarım araba patlamaz. Abi göremiyorum ki ne yapayım ya. Atın yarak gibi grafikler. Orospu çocuğu.
Hey, apartments cost money, Tony. Just you remember who pays the bills around here. Me, Daddy Vincenzo.
Ya kes hadi ya. Gerizekalı. Oyuna motor varmış, hemen süreceğim. Motor varsa sürülür abi, motorcuyum ben. Ön kaldırıyor mu lan? Var mı öyle bir şey? Siktir ya, ben şu görevi alayım bakayım. Lan G T A bile G T A üçle aynı. Up, hadi bakalım. Hiç izlemek istemeyiz demek. Alalım abi. Motor nerede lan? Oğlum benim motor nerede? Oo, ben motor istiyorum. Amına, amına kodum onu, gel gel. Gel ölünü sikeceğim şimdi. Gel. Gel amına kodum. Amına kodum bunu ya. Ha. Alayım kardeşim. Eyvallah. Oğlum oyun çok kasıyor ya. on üç F P S oynuyoruz amına koyayım oyunu. Orospu çocuğu bu nasıl bir kırmak amına koyayım.
Have been dealt a hard blow today when transport workers across the city took industrial action in sympathy for beleaguered ferry workers.
whose livelihoods are threatened by the construction of the new Porter Road Tunnel.
Evet, G- Max G T A deneyimi. Şu arabayı artık ya. Nerede burası ya?
Liberty City commuters have been dealt a hard blow today when transport workers across the city took industrial action in sympathy for beleaguered ferry workers whose livelihoods are threatened by the construction of the new Porter Road Tunnel.
Evet. Bir çok hızlanıyor, bir çok yavaşlıyor, anlamadım.
Neither side in this battle seems keen to give any ground. Union Chief Jane Hopper said yesterday that she will bring the mayor to his knees before she's
Salak adamlar ya. Yemin ediyorum araba sürmeyi bilmiyorlar ya. Hop. Nice. Nerede şu aptal karı ya? Hadi zenci. Şurası G T A e, üç ile birebir aynı. G T A üçteki hastane zaten. Bu oyun G T A üçün devamı mıydı? G T A üç öncesi mi hatırlamıyorum. Galiba bu oyun galiba G T A, G T A üç öncesiydi diye hatırlıyorum ama bilmiyorum, unuttum valla. Nasıl oluyor mu? Hadi sinematik izleyelim. Hadi son bir oyunu da kaydedeyim, ben çıkayım artık, yeter. Yeter bu kadar bu G T A deneyim. Hatta çıkarken grafikleri yükselteyim. Arkadaşlar dur bakayım, bir şey deneyeceğim, delilik. İzleyin şimdi. Hatta son giderken böyle kaliteli grafiklere gidelim. Sanchez aynı ben ya. Oğlum Çince müzikler çalıyor ya. Banger. Ulan süremiyorum. <laughs> Amına koyayım, bu ne ya? Ulan. Ah. Anneni sik. Duygusal. It's, it's different bro, it's different. It's different. Sizlere açtım şarkıyı. Bizim G T A üçte evimiz bile yoktu oğlum. Adam zengin amına koyayım bize göre. Şeyde yatıyorduk amına koyayım, garajda. Amına koyayım ya. Garajda yatmak ne amık.
Lan nereden giriyorduk şöyle ya? Abone olup